Prostat takıldığı anda oradan sızıntı oluyor ya hocam. Çamaşırlarına bulaşıyor mesela. Ben bunu yakın çevremde de görmüştüm birkaç kişi de. Böyle olduğu için namaz kılamayız falan dediler.
Şimdi şöyle söyleyeyim, bir insanın özür sahibi olması bir şey, özür sahibi olan bir insanın vücuduna necasetin veya elbisesine necasetin bitişmesi başka bir şeydir.
Kılmadılar da yani. Evet.
Özür sahibi olduktan sonra eğer o necaset, vücuduna necaset gelse ve onu temizleme imkanı var ise, temizleme imkanı olduğu halde temizlemeden namaz kılması bu caiz olmaz.
Evet.
Namaza mani miktar oluşmuş ise.
Hı hı.
Ama yok, temizlese de o miktar tekrardan gelecektir. Yani namaz kılmasına fırsat vermeden her daim o orası pislenecektir. Böyle bir durumsa o konuda da artık mazeretli kabul edileceğinden dolayı onu temizlemeden namazını o şekilde kılabilir.
Hı hı.
O yüzden bu durumda kişi önce kendi haline bakmalı. Yani benim bu idrar sızıntısı veya işte kan sızıntısı neticede necistir. Bu şekilde namaz kılmama manidir. Bunu almam durumunda yenisi derhal gelecek mi, gelmeyecek mi? Eğer geliyorsa gerek yok, o halde kılar. Ama gelmiyorsa buna göre kendisine bir dizayn düzenler ve bu şekilde namazlarını kılar. Onu temizler, o şekilde namazını kılacaktır.
Namaz kılmaya engel hiçbir şey yok değil mi hocam?
Tabii ki. Velev ki yani o necaset dahi olsa ve ondan başka bir şekilde kurtuluş da mümkün değilse o halde dahi namazını kılacaktır.
Evet. Kılacaktır. Evet.